Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle e, elimde olan begonya türlerini göstermek istiyorum ilk önce. Arkadaşlar bunlar da hala elli T L kampanyası devam ediyor. Şu şekilde e, iki tane sanırım çili begonyadan kaldı. Bunlar kocaman arkadaşlar. Hani bir daha bu fiyatlara gerçekten bulamazsınız. Çok da güzel, sağlıklılar. Bundan böyle e, bir tane kaldı. Bordo ve üstünde mor benekleri olan arkadaşlar. Diğer bu bordo yapraklı. Şöyle boylarını falan da göstereyim arkadaşlar. Kasanın içinde bunlar çıkarmadan. Çıkarınca da o kadar zor yerleştiriyorum. Hepsi de maşallah boylu. Şu şekilde. Yine e, bundan iki adet kaldı arkadaşlar. Böyle beyaz çiçekli, bakın. Tomurcukta size geldiğinde zaten açacaktır. Bunlar adet elli lira arkadaşlar. Bu hafta son e, satış inşallah. Haftaya çünkü havalar herhalde muhtemelen daha da şey olacak. Kışında e, tekrar bunları gönderip e, sorun çıksın istemiyorum. Hani olur ya, ne kadar güzel paketlesek de bilemiyorum yani. Allah korusun bir sorun çıksa. Şöyle iki adet de bundan var arkadaşlar. Bu sarmaşık şeklinde olan begonyadan. Elimde kalan türler bunlar. Bu salon çiçeklerinden. Yoksa millilerin falan satışı hala devam ediyor arkadaşlar. Millilerim de satışta bir hayli, onlarda da indirimler yapmıştım. Bugün kargolarım vardı aslında. Buradan toplu da söylemek istedim. O yüzden de bir video çekmek istedim. Arkadaşlar biraz rahatsızım. O yüzden yarın göndereceğim inşallah kargoları. Bayağı şiddetli bir grip, faranjit falan var. Kargo yapmak da inanın kaç saatimi alıyor. Çok güzel. Eğer paketlenmezse zaten kargocular kaldırıp attığı halde atıyor. Yani ben inanın o kadar güzel paketleme yaptığım halde bile bazen açılmalar oluyormuş. Ona da hayret ediyorum tabii.
Ama genelde hep zararsız ziyansız, çok şükür birçok kargom gitti. Sadece birkaçı da, o da muhtemelen kişilerle alakalı, yani kargo şirket, kargonun şubesiyle alakalı kaldırıp attıkları için. Ama onun harici çok şükür hiç sorun çıkmadan gönderdim arkadaşlar. O yüzden de paketleme yapmak inanın bayağı bir vaktim alıyor. Bayağı yorucu oluyor. Bugün de gripten dolayı hiç halim yok. O yüzden inşallah yarın sabahtan hazırlayıp göndereceğim kargolarınızı arkadaşlar. Bugün de şöyle orkidelerimi de bir çekeyim istedim arkadaşlar. Bunlar çiçekli olanlar. Biondora. Çok güzel bir kokusu var bunun. O kadar muhteşem ki kokulu. Yine böyle bir e, kelebek orkide. Bundan iki tane, o yüzden bir tanesini satışa koyabilirim. Şöyle bir orkidem var. Bunlar hep özel türler arkadaşlar. Yine şu kokulu orkidelerden. Bunun da kokusu çok güzel. Buraya yaklaştığımızda bayağı bir çok güzel kokuyor. Yine şu çok güzel. Böyle. Bunların çiçekleri e, birçoğu dökülmüştü geldiğinde ama şu şekilde uçları tekrar aktif arkadaşlar. Yeniden verecek inşallah. Bundan iki tane. O yüzden bir tanesini satışa e, koymayı düşünüyorum. Böyle aroma bir. Bu özellikle çok çok yoğun kokuyor. Çok güzel bir kokusu var ve kaç dallı arkadaşlar böyle. Bu şekilde. Ee, birçok dalda bana geldikten sonra şöyle tekrar çıkmaya başladı yan dallar. Şuraya tarçın dökmüştüm. Bu da öyle birçok çiçeğini döktü ama e, tekrar bir sürü dalı var. Bunlar da geçiyor zaten, geçmiş çiçekler. Ona rağmen kokusu var arkadaşlar. Çok güzel kokuyor gerçekten. Bir de burada muhteşem güzelliğiyle Cymbidium orkidem. Şöyle çok çok büyük. Arkadaşlar bunun çiçeği geçtikten sonra e, Şu kısımlarından böleceğim. Zaten hepsi ayrı birer e, orkide oluyor. Çünkü buralardan tekrar e, yanlarından falan çıkarak yeniden büyüyüp gelişiyor. Bunu da çoğaltmanın yolu zaten bu şekilde bunları ayırmaktır. O yüzden, çünkü çok pahalıya aldım. Hiç olmazsa e, birkaç kök satışa koyacağım. Böyle harika bir orkide kokulu. Perdeyi çekmeme rağmen dışarıdan yansıyan ışık. Yine buradaki orkidem gelir gelmez e, çiçeklerini döktü. Fakat şöyle uçlardan aktif, e, neredeydi şu boğum yerlerinden, şuralardan falan tam belli olmuyor ama şuradan mesela şöyle aktif arkadaşlar. Tekrar hep tüm boğumlardan e, yeniden dallar verecek inşallah. Böyle orkidelerim de güzel gidiyor. Şu çiçeksi olanları göstereyim arkadaşlar. Ha, ondan önce şurada menekşelerim var. Kendime ayırdığım. Sadece üç tane menekşem var. Çok güzel ama bu da. Çok da sağlıklı. Çiçekleri de bunların yine çok güzeldi. Bir tane de bundan var. Episkia. Arkadaşlar çiçeksiz olarak aldığım orkideler var. Aslında her zaman gibi yine abartmışım. Bir hayli çok almışım. Bazılarını satışa koymayı düşündüm ama yani hepsinden dal geliyor. Hem de ikişer dal. O yüzden ben de görmek istiyorum aslında. Çiçeklerini belki daha sonra koyarım bunları da satışa. Şu mesela hiç dal falan yoktu. Böyle iki dal verdi. Bunlar Asyalı e, orkideler arkadaşlar, kokulu. Şunda şöyle. Belki daha sonra bunlardan da yine satışa koyabilirim. Şuna bakın. Böyle. Şuradan bir dal geliyor. Ama bir dal daha gelecek gibi arkadaşlar. Bu şekilde orkidelerin de durumu gayet güzel maşallah. Çiçeksizlerde dediğim gibi. Şu. Bunu yaprak hasarlı olarak almıştım arkadaşlar. Ama sorun yoktu. Yani herhangi, herhangi bir köklerinde falan ve şöyle iki tane dal verdi.
Bunların hepsi Asyalı özel tür orkidelerden kokulu. Şu zaten gri yapraklı çilli. Yine şurada kocaman var. Şöyle bunun da şuradan bir dal geldi. Ee, tekrar şuradan dal veriyor. Şu öyle. Şuradan. Bu da maşallah gayet güzel. Bunda su, e, suda bakıyorum kil bilyesinde. Bu şekilde arkadaşlar orkidelerimde bu çiçeksizlerden satışa koyacaktım ama bayağı orkide soran arkadaşlar vardı. Özellikle bu ithal e, Asyalı orkideler genelde kokulu oluyor. E, çoğunuz biliyorsunuzdur. Satışa koyacaktım fakat böyle bana çifter çifter dal verince güzel kızlarım, inanın sonrasında da kıyamadım. Yani görmek istedim ben de çiçeklerini. Bu şekilde orkidelerimde arkadaşlar. Bu da kokulu. Bu da kokuluydu fakat ıı, çiçekleri geçiyor. Şöyle. Bunda çiçekler geçiyor artık. Yine çok sevdiklerimden. Arkadaşlar telefon gelince e, kapatmak zorunda kaldım. Burada da yine mum çiçekleri var. Hiç olmazsa sabah güneşini alıyorlar burada. Şu Madagaskar Yasemin de. Bu da böyle maşallah bayağı bir şu şekilde öne doğru yatmaya başlamış. Bunu sabitlemek lazım daha da. Arkadaşlar şundan çelik var. Bu şekilde bu gül kokulu çiçekleri. Şu klasik olan hoyam Carnosa. Yine bordo siyah gibi olan çiçekleri ondan almıştım bu şekilde anaç. Ondan çelik olarak verebilirim. Şurada yine birkaç türüm var böyle köklü. Şu şu değil. Bundan bir tane çünkü. Bunu satışa o yüzden koymadım. Ama şundan hem köklüsü var hem böyle çelik var arkadaşlar. Hoyalar da bu şekilde.
Burada büyük çiçeklik vardı arkadaşlar. Onu kaldırdım. Böyle pencerenin önünde sehpayı koydum. E, sehpanın üstünde orkideler. Bakalım şunlar da yakında açacak inşallah hepsi. Bunlar da açtığında çok daha e, güzel olacaktır. Arkadaşlar kokulu olan orkideler de gerçekten çok güzel ama yani salona girdiğimizde de öyle, özellikle buraya yaklaştığımda çok güzel bir koku var. Şu orkidem de çok güzel ve yoğun kokulu. Şuradan da yan dallar. Bunun çiçekleri de harikaydı ama geldiğinde hemen e, döktü çiçeklerini. Bakalım tekrar inşallah şu dallar falan biraz daha şey olduğunda tekrar çiçek açacaktır zaten. Bugünlük videom da böyle olsun arkadaşlar. Şundan bir tanesi satışta. Şöyle kelebek orkide. Şöyle göstereyim köklerini falan da. Bu şekilde. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.